Şükrü Saraçoğlu stadından herkese merhaba. EFootball 2026 çıkmış ve hemen Fenerbahçe ile bir ligim kariyeri yapayım dedim. Hemen ileri diyorum arkadaşlar. Bu arada Mtgames kanalındasınız. Herkes hoş geldi. İşte Steven Gerrard, Fenerbahçe'nin yeni transferi. Bildiğimiz Fenerbahçe değil arkadaşlar. My Club kadrosuyla oynuyoruz. Ligim
Ekranları başında heyecanla bekleyen herkese selamlar.
Türkçe spiker eklenmiş. Duyduğunuz gibi.
Aylar sürecek, yeri geldiğinde stresli, yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde ise hop oturup hop kaldıracak bu serüven için kemerleri bağlama zamanı.
Evet. Başladık arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak?
Casemiro. <clears throat> Spiker var. Benim anlatmama gerek yok sanırım.
Hep birlikte sabırsızlıkla başlangıç düdüğünü bekliyoruz. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu.
Başladık oğlum.
Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Hazır sayılırız.
Evet, şöyle bir pas yapalım.
Düşüncelerini alabilir miyiz Müjdat?
Evet, yeni taktikler, fikirler hem
Oo, güzel geçtim.
Bukayo Saka!
Hadi be.
Muhteşem bir kurtarış.
Saka kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kadro dediğim gibi My Club kadrosu.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Köşe vuruşunu kullanıyoruz.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Kayserispor karşısında Fenerbahçe bir orta.
Gerrard yaptı ortasını şimdi.
Uf.
Bir köşe vuruşu daha.
Lewandowski var forvette.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Bir aksilik olmazsa şampiyonuz arkadaşlar.
Gerrard kısa oynamayı deniyor.
Kısa kullandı.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Sola doğru bir top. Gerrard.
İşte Gerrard.
Mondihome Kayserispor için kontratak fırsatı.
Benim hatam.
Casemiro. Takım arkadaşına yolladı.
Evet, güzel.
Hedefe teslim. Kafaya çıktı.
Of, olmadı be.
Ve top dışarıda.
Olmayınca olmuyor. Oyun gayet güzel. Ben çok zevk alıyorum oynarken. Bakalım FC 26'yı da göreceğiz. Onu da alacağım, oynayacağım. Bol bol kariyerler yapacağız.
Ve kendini yerde buluyor.
Ramazan Civelek.
Şimdilik bununla idare edeceğiz arkadaşlar.
Cesaret, Steven Gerrard'ın dilinden düşmeyen bir kelime. Denemekten asla çekinmiyor ve durum ne olursa olsun asla korkmuyor.
İdare edecek bir oyun değil aslında. Oynanır. Keşke Master League falan falan da olsa daha zevkli olur.
En zor koşullarda bile, özellikle de 2005'te 3-0 gerideyken yaptıkları İstanbul'daki finalle sonsuza dek hatırlanacak.
Koşulları ve rakibi düşününce asla pes etme ilkesinin gerçek bir simgesi. Bu maç da dahil her maçı kupa finali gibi oynayacak bir isim.
Bir gol.
Steven Gerrard'dan bahsediyor.
Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Attık kaçtık. Hadi be. Ah be. Her topa yetişemiyor oyuncular arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntılı bir gameplay.
Gerrard futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim.
Evet.
Gerrard pası kovalıyor.
Hadi be.
Son dokunuşu kim yaptı? Karar out.
Vay be, spiker iyiymiş ha.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Oo.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Geliyorlar.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Keşke orijinal kadrolarla oynanabilse ya. Niye öyle değil? Bu adam da iyi ha.
Gerrard.
Tanımıyorum ama.
Bir gol. Yine ortaya doğru. Joško Gvardiol. Pası yakalamak istiyor. Bir kafa.
Sağdan soldan geliyoruz. Hadi be.
Göz korkutan bir deneme.
Yine olmadı.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Ali Karimi.
Yapay zeka çok iyi arkadaşlar.
Nurettin Korkmaz.
Söyleyeyim baştan da.
Bir gol.
İyi bir kontratak fırsatı.
Ali Karimi geri adım atmıyor. Savunmayı sürdürüyor.
Tüh be, geçemedik adamı.
Tam da istediği yerde. Pasını verdi.
Eyvah eyvah.
Güzel fırsat, ne yapacak? Ortayı gönderdi.
Wan-Bissaka. Cardozo kullandı.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Spiker tabi bazı yerlerde yetersiz. Saka hadi be oğlum.
Olmadı.
Ah be.
Topu kaptırıyor. Akka. Ali Karimi.
Adamı geçemeyeceksen ben seni niye aldım ya?
Güvenli oynuyor. Miguel Cardoso. İlk 45 dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Miguel Cardoso.
Abi çok paslı, çok iyi oynuyorlar.
Gerrard. Casemiro. Casemiro hızlanıyor. Taç atışı kullanılacak.
Tüh. Aa, onlara verdi. Nasıl oldu o ya?
Miguel Cardoso. Topu kapıyor. Gvardiol. Saka. Ve şut!
Tüh be.
Güzel bir koşuyla başladı.
<clears throat>
Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Bitirebilecek mi?
Bitti be.
Gol!
Bitirdim.
Fenerbahçe'nin golü. Gol çok anlamlı bir zamanda geldi.
Saka attı.
Enfes bir bitiriş.
Bravo Saka.
Şahane oynadı.
The goal for Fenerbahce after 43 minutes is number 8, Bukayo Saka.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Bukayo Saka.
Bu tip toplar sıkıntılı oluyor arkadaşlar.
Bukayo Saka.
Kaleci yumrukluyor. Bize geldi top.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
İlerlemenin yolunu bul.
2 added minutes has been indicated.
Bitirebilecek mi? Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Rio German. Bu şeyde oynuyor galiba. Japon liginde filan, ondan tanımıyoruz biz bunu.
Sağ oynuyor. İlerliyor.
Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma.
Ah be, çalım denedim olmadı.
Ve ilk devre tamamlandı.
Çalımlarda hiç yapamıyorum ya.
Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir.
And there they are.
Abi adamların şutu yok.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Please welcome our players, everyone.
Fenerbahçe oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu. Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor. İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Evet, doğru söylüyorsun.
Fenerbahçe attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. Karşılaşma devam ediyor. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Verkaç yaparken atılan pas çok ağır atıyor onu. Onu hiç sevmedim, beğenmedim.
Bir gol. Şuta çeviriyor. Gol!
Of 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 of.
Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Gole bak, gole. Gole gel.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
The goal scorer for Fenerbahce after
Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
50 minutes is number 6.
Gerçekten şov yapıyoruz şu an.
Fenerbahçe cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Farkı açmak istiyoruz ama bakacağız.
Fırsata dönüşebilir. Nurettin Korkmaz.
Gol yemeyelim de.
Pas geliyor. Bitirebilir mi?
Oo, atamadı.
Başarısız bir deneme.
Mondihome Kayserispor kontra ataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
İlk defa geldiler. İlk şutları galiba.
Depara kalktı.
Fenerbahçe gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Kaleyi deniyor. Ve gol!
Oo.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Hızlı, kararlı, hatasız.
The goal scorer for Fenerbahce after 57 minutes is number 8, Bukayo
İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi. Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet.
Ve ikinci golünü atıyor.
Saka. Bukayo Saka.
Saka ikinci golünü attı.
Bukayo Saka.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Onu ben de merak ediyorum.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Ayağını uzatıyor. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Nazon ve topu tekrar kazanıyorlar. Sert bir müdahale oldu. Ayak koydu.
Orta saha mücadeleleri çok iyi ya.
Saka. Nazon.
Top bir türlü çıkmadı.
Gerçekten çok güzel oynuyor.
Evet, üçüncü golünü kovaladığı kesin.
Evet, izlediğimiz bu performanstan sonra atamaz demek saçma olur. Ama hocasının dinlenmesi için değişiklik yapma ihtimali de var tabii.
Güzel gördü. Şut deniyor. Top ağlarda.
Oo, yedik.
Çok ince hareketler.
Olsun, bir tane de yiyelim.
Muhteşem bir gol.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar.
The goal scorer after
Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar.
Ben de oyuncu değiştireceğim.
67 minutes is number 9.
Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Substitution.
Şimdi abi Gerrard'ı ben oynatacağım. Çünkü Gerrard sınırlı süreli arkadaşlar. Zielinski sol kanat Saka yorulmuştur. Bir de sağ kanattaki oyuncumuzu değiştirelim. Bir de Lukaku'yu alacağım ben. Lukaku. Sağ kanatta kim var bizim? Oynayabilecek. Şu çocuk oynar. Hadi değiştir oyuncuları, değiştir.
Substitution for Fenerbahce, number 6,
Adamlar yoruldu.
Takımın ilk değişikliği.
Lukaku girdi.
Bukayo
Yoksa
Lewandowski çıktı.
Saka.
muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
Number 21, Robert Lewandowski.
Hiçbir Türk takımının göremeyeceği bir
Aaron Wan-Bissaka.
Number 20, coming on the
Fenerbahçe değişiklik
kadrodayız şu an.
field,
haklarının tamamını
Kadromuz var.
number 13, Zielinski.
kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Number 27, Serginho. Number 90, Lukaku. Number 7,
Casemiro faul yaptı. Lukaku'dan da bir gol bekliyoruz arkadaşlar.
Rafael Ratao. Zielinski. Ali Karimi topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Zielinski çok iyi. Daha önce test ettim.
Mondi Home Kayserispor isabetli paslar yapmayı başardı.
Ali Karimi. Nazon. Gerrard aldı topu.
Allah Allah ya.
Eray Özbek. Ali Karimi. Sağ kanada oynadı. Joško Gvardiol. Gerrard'da. Serginho vites yükseltiyor.
Serginho.
Casemiro. Geniş oynuyor. Ve müdahale geldi. Vuruyor.
Of. Olmadı.
Lukaku. Lukaku. Ve top boşta kalıyor. İleri bakın bir kez daha. Top ağlarda.
Aha gol. <laughs> Çok iyi.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
The goal scorer for Fenerbahce after 82 minutes, number 7.
Amma uğraştık ya. Çok iyi yere vurmuş yalnız. Çok güzel bir yere vurmuş.
Mondihome Kayserispor hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi.
Substitution in progress.
Bunu bir süredir bekliyorduk.
Evet, maçın bitimine az kaldı.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Fenerbahçe farkı 3'e çıkardı. Ve atakları şimdilik sona erdi.
Hadi be, geç be.
Güzel yakaladı.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Sert bir çekişme. Rafael Ratao. Sağa doğru Zielinski. Nazon. Geri dönmek zorunda kaldı.
Zielinski.
Ali Karimi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Bitirmeyi deniyor.
Hoppa.
Çok güzel bir gol.
Ne oldu 5.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu.
The goal scorer for Fenerbahce after 89 minutes is number 7.
Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Güzel bir gol.
Pas güzel gerçi. Gol normal.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Sıradan bir gol ama pas çok güzel.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Evet, biraz oyunu zorlaştıracağım arkadaşlar.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Böyle çok kolay oldu. 5-5. Ben sevmem böyle.
Ve müdahale geldi. Caceres ön sezilerini devreye sokuyor. Can sıkıcı bir durum. Eray Özbek. Lukaku aradan geçti.
Evet.
Güzel vurdu. Ve top bir fırsat daha.
6 mı geliyor?
Çok iyi vurdu.
Ah. Nasıl kaçtı o be? Bakalım FC 26 nasıl olacak? Betası metası gördüm ama şu an tam full oyun değil o. 25'e çok benziyor.
Ve bitirdi.
Umarım öyle çıkmaz oyun.
Çok güzel oynadılar.
Öyle çıkarsa
Oldukça çekişmeli geçmesi beklenen sezona ümit ve mutluluk veren bir başlangıç yaptılar.
almam yani bence. Bakacağım yine videolara.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bakıp öyle alacağım arkadaşlar. Yoksa 2500 lira yani.
Gerçekten ciddi bir hazırlık yapmışlar. Bunu bu maçta gördük.
Sokağa atılacak paramız yok.
Hücum hatlarına özellikle dikkat ettim ve korkutucu derecede efektif bir performans gösterdiler.
Evet. Bu yayının sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Tüm dişliler tıkır tıkır çalışıyor gibi görünüyor.
Hoşça kalın.
Gelecek maçlarda da bu oyunu onlardan beklemek yanlış olmaz.
Müjdat.